Ee, arkadaşlar merhaba. Ee, bugün köpeğim Alfa için aldığım besin takviyeleri, vitaminler, sipariş ettiğim şeyler geldi. Size onları tanıtacağım bu videomuzda. Ee, burada sipariş ettiğimiz kargolar da geldi. Hep beraber toplu bir kutu açılımı, tanıtım videosu gibi olsun istedim. Burada da fırfırımız var. Fırfır hamile. <laughs> Şu an doğuruyor. İki tane yavrusu oldu. Daha da doğuruyor. Şu anda ama atağına gitmedi. Burada da fırfırın önceki yavruları. <laughs> Neyse biz tanıtmaya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu bildiğiniz üzere Kanvit'in, e, bilmeyenler de bayağı iyi bir vitamin. İşte köpeklerin, büyük ırkların özellikle eklem desteklemesi için, işte kalça çıkığını önlemek, eklemlerini, kemiklerini güçlendirmek için Kanvit'in Chondromaxi e, olan vitamin hapı. Bu da bitti zaten, yenisini sipariş ettim ben de. Kutusu da duruyordu, bunu da atmadım. Burada üstünde zaten on kiloya bir tablet olarak gösteriyor. Onu da ben zaten yenisini sipariş ettik. Burada açalım onu da. Ben açmıştım da. Bunu da koyalım şöyle. Paketi de yenilenmiş arkadaşlar. Küçülmüş. Ama aynı ürün. Şöyle gösterelim onu da. Parmax Chondromaxi diye. Burada da arkasında on beş kilograma bir tablet olarak diyor. Alfa'da şu an kırk kırk beş kilo civarı olduğu için günde üç tablet civarı bundan vereceğiz. Şöyle koyalım. Bu, bu da C vitamini. Eczaneden veterinerimiz önermişti Immunol diye. Bu da bitmek üzere. E, bunu da kullandık bayağı. Bu da iyi bir vitamin. Daha sonra omega üç balık yağı tableti. Bunu da veteriner arkadaşım önerdi. E, bunu da balık yağı tüylerinin gelişimi için, işte tüy dökümü olmasın, tüyleri parlak olsun diye. Bu da Batikon, yaralara sürüyoruz. D üç, D vitamini güneşten alamadığını biz takviye yapıyoruz işte. Özellikle küçük köpekler için, yeni doğmuş, ayrıca kış aylarında doğmuş köpeklerinize D vitamini takviyesi yapın. Yoksa ayakları e, yanlış çapraz olur. Bunu da kullanmakta fayda var. Teramisin ayrıca gene işte yaralanmalarda kullandığımız. Burada yeni gelen ürünümüz. Bunu da ilk defa deneyeceğim. Çok öneriyorlar. İnternette bayağı okudum. Mutamin marka somon yağı. Bu da herkes öneriyor. Çok güzel bir ürün olduğu için vitamin. Somon yağı. Mutamin markasının en çok tutulan marka. Burada da arkasında kaç kiloya ne kadar e, sıkım yapacağınız mamasına. Mesela alfa otuz beş kırk altı kilogram arasında olduğu için altı sıkım yapabiliriz mamasına. Arkasında da gösteriyor. Bu da özellikle tüy gelişimi, tüy dökmemesi için, tüylerinin parlak gözükmesi için birebir vitamin olarak bunları da şeylerine, e, mamasına katıyoruz. Burada da Bunu, bu ürünü de çok öneriyorlar. Bunun da şeyi değişmiş kabı aminosol arkadaşlar. Bu özellikle bütün hayvanlara, atlara, kedilere, köpeklere, her şeye yani bayağı iyi bir vitamin. Burada değerleri de yazıyor. Ee, ne kadar kiloya ne kadar kullanacağınız da yazıyor. Mesela e, köpeklerde on kilograma iki üç milim demiş. Arka kırk kilo olduğu için bir on milim civarında bundan da vereceğiz. Bu ürünümüz de geldi. Şu ikisini ilk defa deneyeceğim. Geldiler bunlar. Çok öneriyorlar internette. Bunları kullanıp size de daha sonra gelişimi hakkında gene bir video çekeriz. Yani ürünler bu şekilde arkadaşlar. Sizin de önereceğiniz ürünler olursa yorumlara belirtirsiniz.
Onu da mamasına mı katıyoruz?
Aynen. Bunu ya mamasına katacağız. Suyuna da katabiliriz. Ee, suyuna katarız ya da burada şırınga var arkadaşlar. Mesela arkasında bakalım hemen. Burada kedi ve köpeklere diyor on kilogram canlı ağırlığa iki üç milim diyor. Alfa kırk kilo olduğu için sekiz dokuz milim civarı. Burada şırıngamızdan çekip de verebiliriz. Direkt zaten tadı güzel diyorlar. Direkt ağzına da sıkabiliriz. Veya sevmezse suyuna da koyabiliriz. Bu da aynı şekilde mamasına sıkıyoruz. Bunları şimdi videoda da gösteririz. İsterseniz şunu açalım. Alfa zaten bunun tadını seviyor. Direkt zorla yutturmama gerek kalmıyor. Tık tık yutuyor zaten bunu. Bakalım. Zaten aynı ürün yenilenmiş herhalde bu. Bunu da açalım. Size verirken Alfa'yı da göstermiş oluruz hem. Şöyle. Ha, tabletler küçülmüş. Arkadaşlar bakın. İçinden burada on beş kilograma bir tablet olarak yazıyor. Bu yüz elli tablet. İçinde yüz elli tablet var. Yaklaşık bir iki ay civarı gider bu yani. Alfa'ya günde üç tane. Alfa'ya da gelin verelim şimdi. üç tane. Bakalım. Tadı zaten aynıdır. Alfa. Oğlum. Ne yapıyor? Gel bakayım. Gel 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 gel. Tadını seviyorsun değil mi sen bunu? Al. Al. Sen seviyordun bunu. He? Aferin oğlum benim. Aferin. Bak yiyor. Al bakalım bunu da. Kırdın onu. Al bunu da. Bunu da ye. Aferin benim Alfa'ma. Aferin benim Alfa'ma. Yedim bile. <laughs> Tadını seviyor arkadaşlar. Alfa direkt yutuyor bunu. Tamam. Hadi geç yerine Alfa. Çıkmak yok. Geç yerine. Dediğim gibi o tableti bayağı seviyor. Bak. Bu da korsan arkadaşlar.
Fırfır'ın yavrusu gene. Korsan. Bu da bizim korsanımız.
Keşifte.
<laughs> Konuşan da bu arada kardeşim arkadaşlar. İkizim. İkizim Büşra. Bu ürün dediğim gibi kemiklere, gelişime, kalça çıkığına, özellikle büyük ırklarda herkesin kullanması gereken bir ürün. Zaten bu bittiği için ikincisini aldım. Özellikle gelişme çağındakilere. Şu an Alfa bir yaşına yeni girdi arkadaşlar. Yani iki yaşına kadar kesinlikle kullanılması gereken bir ürün yani. Hatta yaşlı köpeklerde de çok kullanılıyor. Hani ömür boyunca kesinlikle kullanılır bu. Öyle söyleyeyim. Şimdi az sonra hatta şunu da deneyelim. Bakalım Alfa bunu sevecek mi? Pres diyor. Ha, böyle direkt dökülüyormuş. Şu kapağı açılıyor mu? Açılıyor. Bakalım şırıngayla çeksek bunu. Fırfır.
<laughs> Aile içi şiddet.
Mesela şu an iki milim.
Ne kadar çekti?
Şu an bir milim çektim. Bakalım sadece tadını sevecek mi bir bakmak için.
Kapasana ağzını.
Ağzını kapatalım. Fırfır rahat durmuyor, dökecek yoksa. Heh, tamam.
Şöyle alalım.
Bakalım Alfa bunun tadını sevecek mi? Genelde yorumlarda sevdiklerini söylemiş köpekleri. Alfa gel bakalım. Gel bakalım. Otur oğlum. Al. Al bakayım. Seviyordun sen. Al. Aferin oğlum. Al. Al oğlum. Al al. Heh, ağzına döktüm bakayım sevdi mi? Al oğlum. Aferin. Sevdi herhalde. Yalıyor.
<laughs> Yalıyor.
Tamam. Bir milim vermiş olduk. Sevmezse de gene suyuna katarız arkadaşlar. Suyuna katınca da içer o zaten. Ama sevdi gibi. Direkt ağzına sıktım. Bu ürünümüzde aminosol, içinde bayağı bir vitamin var. Çok öneriliyor. Balık yağını da isterseniz mamasına katıp onu da gösterelim size. Korsan. Bu da korsan.
<laughs>
<laughs> Balık yağını da gösterelim. Alfa'ya zaten akşam yemeğini de vermedim. Videoda gösteririz diye.
Ne maması kullanıyorsun Alfa'ya peki? Kuru mama olarak.
Maması da arkadaşlar daha önce Proplan kullandım. Royal Canin kullandım. Tabii fiyatları biraz arttı. Bunu da bir abimin önerisi üzerine Pro Mama diye bir mama kullanıyorum. İştahla yiyor Alfa. Bayağı da sevdi. Tabii ölçüsüne göre veriyorum. Ben bunu hassas tartıda tarttım. dört bardak. Günde iki öğün veriyorum. Sabah akşam olmak üzere.
Hassas tartıda tarttığım için dört bardak ölçüde veriyorum. Mamanın, e, mama kabının arkasında yazan miktarda kiloya göre veriyorum arkadaşlar. Her mamanın arkasında zaten yazar. Şunu da şöyle dursun, sonra şey yaparız. Mamasına da bakalım. Aa bak bak bak. Korsana bak, sevdi o yalıyor bak. <laughs> Çakal balık ya, balık ya. <laughs> Lan bunu bak, Alfa'nın yemeğini çok seviyor korsan. Bak. <laughs> Bu senin değil. Senin maman orada korsan. İn oraya. Bakın arkadaşlar, bunu da göstermiş olalım. Bunu açacağız mı ya?
Onu açman lazım.
Herhalde.
Kilitli.
He, open diyor. Şöyle yaptık. Arkadaşlar şunu da altı sıkım. bir, iki, beş, altı. Böyle altı sıkım yaptık.
Bir koklatsana korsana bırak.
Korsan bak. Pis pis pis. Al bakayım, kokla. <laughs> Korsan delirdi, yalıyor. <laughs> Lan yiyecek. Onu devirmesin. Gelin arkadaşlar, bunu da verelim Alfa'ya.
Bırak, ısırıyor bunu.
Al onu, al, elinde dursun. Böyle altı sıkımda yaptık. Alfa'ya verelim. Mamasını da yesin. Alfa gel bak. Gel bakalım oğlum. Gel. Otur oraya. Otur öyle. Bekle. Aferin oğlum. Hadi. Aferin benim akıllı oğlum. Aferin ha. Aferin oğluma benim. <laughs> Bakın arkadaşlar, Alfa ilk defa kullanıyorum bu arada bu balık yağını. Üzerine sıktım. Gayet yani şey yapmadı. Direkt yiyor. Oy. Şöyle yapalım. Hadi ye bak. Aferin oğlum. Güzel. Balık yağını da yiyor arkadaşlar. Bu tüylerinin gelişimi için, tüy parlaklığı, tüy dökülmesinin azalması için. Yaz aylarında şu an bir de çok tüy döküyor. Öyle haftada iki üç kere tarıyorum ben. Şu an bu tüy gelişimine çok yarar sağlayacak. Yorumlarda herkes belirtmiş. Bir de bu Mutamin marka balık yağı arkadaşlar. Çok önermişler internette de. Dediğim gibi bunu da aldık, bakalım. Deneyimlerimi sizinle paylaşırım tekrar bir dahaki videolarda. Korsan. Dağıttın lan buraları.
Korsan tarafından da onaylandı.
<laughs> Bak baba, korsan. <laughs> Korsan bunu <laughs> hap edecek. Burada bu saklamamız lazım. Dolaba koyarız bunları da. Bunu şimdilik ben alayım. Bu da arkadaşlar aynı işlevi görüyor aslında. Bu da balık omega üç balık yağı. Bu da tablet şeklinde. Bunu da direkt ağzından e, yutturuyorsunuz. Bu da kilograma göre iki ya da üç tablet olarak, işte günde iki üç tablet olarak ağzından yutturabilirsiniz. Bu tabi daha iyi. Sıkım daha kolay. Bakalım bu bitsin. Bunu da deneyeceğim. Bunu da size e, söylerim.
Ee, bu da zaten bitiyor diye bunu önerdiler. Bunu aldım ben de bu bitti diye. Bu da çok iyi bir ürün. Dediğim gibi alfa için aminosol, balık yağı. Bu tablet özellikle bu çok önemli. Tekrar balık yağı. Bir de arkadaşlar tüyleri için Heh, onları da yakından çek şöyle. Bir de arkadaşlar böyle ben bir fısfısa tüyleri için yarısını su doldurdum. Yarısına da elma sirkesi. Tüylerine sıkıyorum bunu her gün böyle. Tüylerine sinek gelmesini öyle dış parazit gibi düşünün. Sinekleri, keneleri böyle tüylerinin parlak gözükmesini de sağlıyor. Suyuna da sıkabilirsiniz. Suyundan da içer. Ben bunu üstüne sıkıyorum. Buna da sıkalım. <laughs> Ona da gitmesin sinekler. Böyle sıkıyorum arkadaşlar. Güzelce tarıyorum daha sonra. Tüyleri falan parlıyor. Tüyleri de daha güzel, daha canlı gözüküyor. Bir de sineklerin gelmesini önlüyor. Burada da gel Büşra, fırfırın yavrusunu göstereyim. Fırfırımız da nerede? Bak burada.
Uyanmış.
Uyanmış. <laughs>
Yeni doğurdu.
Yeni de orada, daha da doğuracak. Fırfırın karnında iki tane daha yavrusu var. Bunlar da arkadaşlar bu arada bunlar da fırfırın yavruları. Korsan bu. Normalde beş tane de yavrulamıştı. İkisini sahiplendirdik. Üçü kaldı. Bir kardeşleri de şuraya gitti. Yani böyle. Bizim burası böyle. Arkadaşlar bahçemiz. Alfa'nın yeri de burası. Alfa'nın yerini detaylı olarak başka bir videoda çekeceğim arkadaşlar. Bu videoda Alfa için ek besinler, ek takviyeler neler kullanıyorum onları çekmek istedim. Kargolarda gelmişken. Bu videomuz böyle olsun arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu da beğenin. Görüşmek üzere. Bay bay.